EventMagix en iyi hibrit dijital etkinlik platformuna geldi sıra dostlar. Bu kategoride kazanan ödülünü takdim etmek üzere teknoloji ve kategori isim sponsorumuz Verus Group, EventMagix Genel Müdürü Sayın Umut Soygür'ü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Geçtiğimiz yıl bu sahnede bu kategorinin e, ödülünü EventMagix adına alarak e, gururlandık. Bu senede bu kategorinin isim sponsorluğunu üstlenerek geçen sene emanet olarak aldığımızı düşündüğümüz bu ünvanı yeni hak sahibine teslim etmek bizim için bir mutluluk olacak. Evet. Kazanan Lexus L M basın lansmanıyla on dokuz organizasyon.
EventMagix en iyi hibrit dijital etkinlik platformu. on dokuz organizasyon Lexus L M basın lansmanıyla bu ödüle layık görülüyorlar. Bir kere daha sahnedeler, ne kadar güzel. Güzel bir fotoğraf karemizi alalım. Mikrofonu arzu ederseniz hemen yanı başınızda. Buyurunuz.
Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle iyi bir yıl diliyorum. Ee, L M bizim için çok özel bir model. Ee, sonradan değil, doğuştan lüks diyoruz. Fabrika çıkışlı V I P modelimiz. Bu havada alışık olduğumuz business class konforunu karaya taşıma gibi bir iddiamız vardı ve bunu yaşatmak için de bu arkamda gördüğünüz değerli ekip ve daha fazlasıyla aslında özel bir lansman planladık ve dünyanın ilk mobil basın lansmanını gerçekleştirdik. Dolayısıyla tüm ajanslarımıza, etkinlik ajansımız on dokuz organizasyona, e, P R ajansımız e, mesaj iletişime ve kreatif ajansımız Alameti Farika'ya bu özel lansman için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ee, herkese tekrar iyi akşamlar. yirmi dakikalık bir PowerPoint sunumum var. Ama elimden geldiğince hızlı yapacağım. Tabii ki şaka yapıyorum. Ee, Kıbrıs bizim ailemiz için çok önemli. Sebebi de rahmetli babam e, Kıbrıs Barış Harekatı'nda filo komutanıydı bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Geçen sene yirmi üç, iki bin yirmi üçte kaybettik kendisini. Ee, Kıbrıs bence, yani şahsi fikrim olduğunu düşünmüyorum, genel olarak söylüyorum ama Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin namusudur. İyi akşamlar diliyorum.
Yüreklerinize sağlık. Ne kadar güzel söylediniz ve değerli babanıza da Allah'tan rahmet diliyoruz efendim. Mekanı cennet olsun. Acınızı paylaşıyoruz.